Ha bu arada şunu söyleyeyim. Ee, bir arkadaşımız arada sordu. Dedi ki C Sharp mı, Java mı, C plus plus mı, hangisini öğrenmeliyim diye bir soru sordu. Yani direkt nokta atışı bir cevap bekledi ama kısaca nokta atışı, eğer bu soruyu soruyu tam olarak anla, e, açıklayamamışsam tekrarlamak istiyorum. Nokta atışı bir cevap yok. Bu sizin biraz da kariyer paterninizle alakalı bir durum. Kariyer e, planınızla alakalı. Bir de ilk işe girdiğiniz firmayla alakalı bir durum. Atıyorum genelde, genelde olanı söylüyorum, olması gerekeni söyleyeceğim. Genelde eğer C Sharp'la ilgili bir iş yerine başvurdunuz, kabul edildiniz. Bu sefer C Sharp'ın üzerine uzmanlık geliştirirsiniz. Genelde işte e, atıyorum A S P nokta net'te Entity Framework öğrenirsiniz vesaire öğrenirsiniz. E, Hibernate, N Hibernate vesaire öğrenirsiniz. Bu yavaş yavaş katlanarak gider. Ama o zaman gidip de ikinci işiniz büyük ihtimalle e, Java olmayacaktır. Çünkü çok fazla C Sharp konusunda uzmanlık geliştirmişsinizdir. E, yine aynı benzer uzmanlığı geliştireceğiniz, e, kullanabileceğiniz ve bu kadar zamanı boşa atmayayım diye yine C Sharp yazan bir yere gidersiniz. Ama atıyorum Java ile ilgili bir yere girdiniz, şans, kader ya sizin isteğinizle. Bu sefer de Java teknolojilerini öğrendiğiniz için ee, bu durumda da Java ile yürüyeceksinizdir. Ama şöyle bir durum oldu. Eee şöyle bir örnek vereyim. C Sharp Java dururken aynı iOS'ta olduğu gibi Objective-C, en son Swift miydi vesaire. Eee şey diyelim, yeni bir dil çıktı. A B C dili. E bu sefer bu durumda bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Bir programcı olarak, eğer programcılık kariyerini seçtiyseniz bir programcı olarak üç ayınızı vereceksiniz, oturacaksınız, her şeyi öğreneceksiniz ve artık A B C programlama dili programcısı olabileceksiniz. Yani biraz da bu bununla alakalıdır. Eğer ilk işiniz aynı zamanda yeni bir teknoloji çıkarsa da bunu öğrenme sürecinizle alakalıdır. Ve böyle e, böylece e, bunun bir nokta atışı, tek dile bağlı olmadığını e, anlamış olacağınızı umuyorum. E, evet, orada geçecekmişim. Fakat platformlar nedir? Genelde kullanılan Windows, Linux ve Mac platformlarıdır. E, burada baktığımız zaman e, bir de mobil taraf var işin tabii ki. iOS, Android, Windows Phone tarafında gidiyor olaylar. Ee, aynı zamanda web dediğimiz zaman A S P nokta net'te artık genelde e, çok temel olarak A S P nokta net yazmıyorlar. En azından M V C kullanmanız gerekiyor A S P nokta net yazarken. Bir M V C bilgisine sahip olmanız gerekiyor. Yani A S P nokta net'in üstüne o bilgiyi oturtmanız lazım. Burada da e, aynı zamanda bunlara ait e, paternleri, design paternleri, bir program Tasarlarken e, atıyorum dependency injection gibi kavramları bilmeniz gerekiyor. E, ve bu sayede de e, çok verimli programlar yazabildiğiniz gibi e, piyasada aranılan bir programcı olma durumuna gidiyorsunuz. Yani gidiyorsunuz değil, hani bunları hakikaten biliyorum dediğiniz zaman ben e, bir insanın iş bulamama gibi bir ihtimalini görmüyorum. Aynı zamanda eğer yurt dışında bir iş pozisyonu istiyorsanız rahatlıkla e, normal kontak e, kontaklarınız varsa, iletişim e, durumlarınız varsa çalışabileceğinize de inanıyorum arkadaşlar. E, aynı zamanda her şey çoğunlukla, çoğunlukla e, bu platformlar üstüne e, dönüyor. Fakat farklı platformlar yok mu? Var tabii ki. Atıyorum bir embedded programming, programlama olayı var. E, atıyorum en son bir Arduino'lar biliyorsunuz meşhur. Arduino'yu e, duymayan var mı? Duymayan bir iki kişi, herkes duymuştur. E, gibi embedded programlama yapacağınız e, çeşitli e, platformlarda oluyor. E, bu durumda e, bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Peki programcı nedir, nasıl yapar mantığını deminki sorunun, deminki sorunun özellikle gerçekten e, bir cevapladım. Evet, pratikte cevapladım. Fakat temelde de gerçekten bu iş şöyle yürür. E, eğer burada bir eksik varsa, yani algoritma mantığı temel olarak almanız gerekir. Eğer algoritma mantığınızda bir eksiklik varsa burada e, dönün ve düşünün. Yani kendinize bakın bir, e, neden eksikliğim var veya bunu nasıl giderebilirim gibi e, kavramları araştırmanız lazım. E, bu sayede istediğiniz zaman istediğiniz dili, istediğiniz platformu ihtiyacın, ihtiyacınıza göre öğrenir ve kodunu da yazabilirsiniz. Tabii ki e, okulda bir temel alıyorsunuz, üstüne de ekleme yapabilirsiniz bu sayede. E, bir programcı aslında demin de söylediğim gibi eğer bir kariyer planı haricinde dil ve platform bağımsızdır sonuç olarak. Aynı zamanda herhangi bir teknolojiye kolayca adapte olabilir ve herhangi bir konuda da uzmanlık geliştirebilir. E, bu uzmanlık demin söylediğim gibi C Sharp, Java üstüne uzmanlık olacağı gibi, ya gerçi ben buna karşıyım, hani C Sharp üzerinde uzmanlık, bir programlama dilinin uzmanlığı ne olabilir diyorsun. İşte o, o platformun uzmanlığı demek daha doğru olabilir. E, aynı zamanda S A P üstünde veya benzer e, platformlar üstünde de uzmanlık geliştirebilirsiniz. Ee, yazılımcı genelde nasıl gelişir? Ee, seminerin başında gösterdiğim bir grafik vardı, hatırlarsınız. Orada da e, her şey bir junior olmakla başlar. Junior software developer olursunuz. Ondan sonra standart bir yazılım geliştirici olursunuz. Ardından kıdemli bir yazılım geliştirici olursunuz. Artık ardından da bir takım liderliğine yükselirsiniz. Artık e, o firmada yedi sene, sekiz sene çalışmışsınız. Yeni insanlar gelmiş, firma büyümüş, üç dört tane junior e, olmuş vesaire. E, Bu durumda ne dersiniz? E, adam firma sahibi der ki veya işte proje yöneticisiniz e, veya müdürünüz der ki size e, arkadaşım sen yıllardan beri buradasın, bu proje üstünde deneyim kazandın, gel artık seni takım lideri yapalım. Bu noktada takım liderine yükselirsiniz. Yalnız bu genelde olan bir şey. Türkiye'de öyle, özellikle yazılım evlerinde olan bir şey. Ee, yalnız bazen de kariyer planınızda değişiklik yapmak istersiniz. Ee, o zaman da proje yönetici, yöneticiliğini atlayabilirsiniz. Burada biraz daha e, farklı kavramlarla, farklı bilgiler, proje yönetici, yöne, yönetme kabiliyeti ve bilgisi gerekmektedir. Ama genelde e, adam elli yaşında, altmış yaş, elli yaşında, kaç, kırk beş, kırk sekiz yaşında e, ben halen yazılım bir fiil geliştiren e, insanlara çok rastladım ve o yaşlarda çok daha kaliteli programlar yazdığına şahit oluyorsunuz. E, çünkü yılların deneyimiyle, yılların verdiği e, bir birikimle beraber programları daha kaliteli yazıyor.